Bir hastayı düşünün. Kişi hasta. Tedavi olmayı kabul etmiyor. Veya sorun olduğunu kabul etmiyor. Benim hiçbir şeyim yok diyor. Hastalık ilerliyor. Ve daha sonra belki de Allah korusun kansere sebep veriyor. Erken evrede teşhis konulamadığı için de o hasta kaybediliyor. Aslında bu her şey için böyledir. Bir şirket düşünün. Şirkete eleştiriler var. Müşterileri, kullanıcıları diyor ki bunlar hatalı, bunlar sorunlu. Şirket hiçbir şey yok. Bizim ürünümüz iyi deyip düzeltmeye gitmezse o şirket bir süre sonra batıyor, ürün satılamaz hale geliyor. Şimdi ise kabul etmedikleri bir gerçek var. Ekonomide işler iyi gitmiyor. Kendi verilerine baktığınız zaman her şey güllük gülistanlık. Vatandaşın arasına girdiğiniz zaman vatandaş gerçek sıkıntıyı yaşadığı için iyi gitmediğini söylüyor. Ama onlar diyor ki hayır iyi. Öyle dedikleri için, sorunları kabul etmedikleri için de düzeltme gereği duymuyorlar. Fakir kesime gittiğiniz zaman her şey onlar için aynı olduğu için dedikleri şu: Allah razı olsun, kömürümüzü aldık, şunu aldık, bunu aldık. Başkası gelse ne olur? Kılıçdaroğlu gelse yardımlarımız kesilir, şu olur, bu olur. Mantık bu. Birçoğunda. Zengin kesime gittiğiniz zaman istikrar devam etmeli. Olur da diğerleri gelirse biz ne yaparız? Aldığımız ihaleler ne olur? Yaptığımız, kurduğumuz bu düzen ne olur? Allah korusun diye onlar da kendi düzenini savunuyor. Yaklaşık yirmi yıldır düzen bu şekilde. Orta sınıf ise Türkiye'nin gerçeği işte. Orta sınıf şu anda tamamen yok olmuş durumda. Bu orta sınıfın içerisinde kimler var? Kimseye muhtaç olmadan, kimseden sosyal destek almadan yaşamını idame ettiren kişiler. Onlara bile borç çıkarıyorlar işte. Onları bile borçlandırıyorlar. Onları bile sıkıntıya düşürüyorlar. İşte o kesim tamamen yok olmak üzere. Ve Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da bu konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Gerçek veriler açıklanmadı. Felaket bir tablo var dedi. Bakın Deva lideri Ali Babacan neler diyor.
E, gayet işin doğal akışında var. Ve e, biliyorsunuz yıllarca faiz enflasyonun sebebi dendi. Faizi düşsün ki enflasyon düşsün dendi. Bu Merkez Bankası faiz için bu söylendi yıllarca. E şimdi baktık ki iki hafta önce Merkez Bankası iki puan faiz artırdı. E aynı teoriden gelirsek, Sayın Cumhurbaşkanı'nın teorisinden gelirsek, Merkez Bankası iki puan faizi artırınca enflasyon artacak. Peki madem enflasyon artacak, zaten hayat pahalı var, niye siz bu faizi artırdınız?
Dolayısıyla tamamen çelişkilerle dolu, dolu tutarsız bir ekonomi ve finans uygulamasından burada bahsediyoruz. Ehliyet, liyakat orada da önemli. Maalesef kurumlar itibarını kaybetmiş durumda, ekonomiyle ilgili kurumlar. Bağımsız olması gereken kurumlar artık bağımsız çalışmıyor. Direkt hükümetin talimatıyla yanlış işler yapıyorlar ve sonucunda da orta direk yıkılıyor. Şu anda orta direk yıkılıyor arkadaşlar maalesef. Esnaf, çiftçi, küçük işletmeler. Bir de bu pandemi döneminin de kötü yönetilmesini eklediğinizde gerçekten işsizlik şu anda ülkenin en önemli sorunu. Bir numaralı sorun. E, geniş tanımlı olarak işsizliğe baktığımızda e, üçte bire yaklaşan, yani tam arkadaşlarımızın hesaplaması yüzde otuz dört nokta sekiz bir geniş tanımlı işsizlik söz konusu ve hayat pahalılığı. Yani yeni enflasyon açıklandı. Artık bu enflasyon rakamlarını ben takip etmiyorum. Hiçbir anlamı yok açıklanan rakamların. Ve bir ülkenin, bir devletin açıklanan resmi rakamlarına güven olmaması felaket bir tablo. Güven olmayınca ekonomi olmaz, güven olmayınca istihdam oluşmaz, güven olmayınca yatırım olmaz.
Dolara bakmıyorlar ya hani doların yükselişine. Kullandığınız elektriğin fiyatı, kullandığınız doğalgazın fiyatı dahi işte o döviz kurları nedeniyle artıyor. Yurt dışından ithal edilen bazı gıda ürünleri var. Onların fiyatları markette bir bakıyorsunuz ya geçen yıla nazaran artmış. İşte onlar da dolar kuru nedeniyle artıyor. Çünkü onları siz Türk lirasıyla yurt dışından almıyorsunuz. Dolar üzerinden alıyorsunuz. En basitinden size bir örnek vereyim mi? bin iki yüz T L kira ödeyen kişiler, Türk üniversiteli öğrenciler burada yaklaşık iki bin yedi yüz T L ödemek zorunda. Peki diyeceksiniz ki kardeşim orada kira fiyatları niye o kadar yükselmiş? Yok, Kuzey Makedonya'da kira fiyatlarının falan yükseldiği yok. Ülkede enflasyon sıfır. beş yıl önce iki yüz euroya ev tuttunuz diyelim Kuzey Makedonya'da. altıncı yıl dahi iki yüz euro ödüyorsunuz. Fiyat artışı olmuyor. Ama öğrenci diyor ki Türkiye'de kur yükseldiği için benim ödediğim kira burada yükselişe geçti diyor. üç sene önce altı T L'ye kahve içen bir üniversite öğrencisi burada okuyan şu anda on üç on dört liraya içiyor. Ama onlar diyor ki gitmeyin kardeşim, gelin ülkenizde okuyun, orada ne işiniz var diye sitem ediyorlar. Ya arkadaş sadece bunda değil ki. Siz Sırbistan'dan et alıyorsunuz. Venezuela'dan siz peynir getiriyorsunuz. Kars'ın kaşarına ne oldu? Çanakkale'nin ezine, peynirine ne oldu? Veya Anadolu'nun etlerine ne oldu? Hayvancılık Türkiye'de yapılamıyor mu? Böyle bir şey mi var? Saman niye ithal edilsin? Saman, saman. Bütün bunlar işte yurt dışından döviz üzerinden alınıyor. Hesaplamalarına da bir dikkat edin. T L üzerinden açıklamayan hesaplamalarını da görürsünüz. Döviz üzerinden hesaplamalar yaptıklarını da görüyoruz. Raporlarda bunu yansıtıyorlar. Sorunun düzeltilmesi için, gidişatın düzelmesi için bir kere kabul edecekler.
Ve gerek ekonomi meselesinde gerek dış politikada muhalefetin de görüşlerini alacaklar. Gerekirse bir liderler zirvesi yapacaklar. Ama muhalefeti hiçbir şekilde dikkate almadıkları için, muhalefetin eleştirilerini de görmedikleri için hiçbir sorun yok sanıyorlar. Ama vatandaşın önüne yarın bir sandık konulduğu zaman otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran tekrar seçimlerindeki mesajı alamadıklarını görüyoruz. Çünkü ekranlar hala masal anlatıyor. O İstanbul'daki sekiz yüz binlik fark, sekiz yüz altı binlik fark Türkiye genelinde sekiz milyona çıkar. Bir daha gelmemek üzere de giderler. Geldikleri dönemde hatırlayın, Türkiye müthiş bir ekonomik krizle boğuşuyordu. Ecevit koalisyonu döneminde ve bir umut olarak görüldüler. Geldiler, ilk yıllar gayet güzel işler yaptılar. Ama ilk yıllar gayet güzel işler yapmalarının nedeni kimdi? Ahmet Necdet Sezer'di. Denetleyen bir mekanizma vardı. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer dönemindeki o A K P'nin başarılarının tamamı bir denetleme mekanizmasının olmasına bağlıydı. Şimdi bu adamları siz denetlemeye dahi kalkamazsınız. Sayıştay raporları bile gündeme geldi. Bakın onun gündeme gelmesini istemiyorlar artık. Muhalefet zaten susturulmuş durumda. Medya zaten susturulmuş durumda. Vatandaş ben konuşursam başıma bir iş gelir korkusu içerisinde. Gençler deseniz gelecekten bir haber, umutsuz. Böyle bir dönemde gerçekten hala mesajı alamadılarsa vatandaşın önüne bir sandık konulduğu zaman bu problemleri vatandaş çözmesini gayet iyi bilir. Bir daha gelmemek üzere bunları gönderir.